Videomu izleyen herkese merhabalar. Sibel Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kayseri yağlaması hazırlayacağız. Önce hamurumuzu yapalım. Unun bir kısmını kasenin içerisine koydum. Tam ortasını hafif açarak yaş maya, onun üzerine toz şeker, onun üzerine de ılık su koyuyoruz. Suya değmeyecek şekilde unun üzerine de tuzumuzu ekleyip maya biraz kabarsın diye bir 15-20 dakika kadar bekletip daha sonra da içerisine ılık sütü koyup yavaş yavaş kenardan önce hepsini şöyle bir elimle karıştırdım sıvı malzemeleri. Daha sonra da sonrasında da kenardan un alarak kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar un ekliyoruz. Burada hamurun çok iyi yoğrulması gerekiyor. O yüzden biraz kasenin içerisinde hamuru yoğurdum ama daha sonra tezgahın üzerine alarak çok iyi bir şekilde hamuru yoğuracağım. Kayseri mutfağımızın çok lezzetli bir tarifi. Çok şanslıyım ki Kayseri'ye gidip bu lezzeti tatma imkanı ve fırsatı da buldum. Kendiniz de çok kolay bir şekilde evde yapabilirsiniz. Dediğim gibi hamurun çok iyi yoğrulmuş olması gerekiyor. Hamuru yoğurdum. Daha sonra dinlenmek üzere hamuru kasenin içerisine biraz un serpip hamuru da ortasına yerleştirdikten sonra üzerini kapatıp 1 saat kadar hamuru mayalanmak üzere bırakacağım. Hamur mayalanırken diğer taraftan da içini hazırlayacağız. Soğanı gördüğünüz gibi küp küp doğradım. Kırmızı biber var, çarliston biber var. Yerine sivri biber de kullanabilirsiniz. Hepsini kavuracağız. Önce soğanla başlıyoruz. Yağı kızdırdık, tavamızın içerisine alıp soğanı içerisine koyup ara ara karıştırarak soğanı kavuracağız. Bu esnada ben diğer tarafta kıymamı da kavuracağım. Kıymayla yapacağım lezzetlerde kesinlikle kıymayı ayrı kavuruyorum. Soğanla hiçbir zaman kıymayı kavurmam. Soğanı kavurup üzerine daha sonra kıymayı koyup kavurma işlemine devam etmem. Her zaman soğanı ve kıymayı ayrı ayrı tavalarda kavururum. Soğan kavrulduktan sonra içerisine biberleri ekleyip bu sefer de biberleri kavuruyoruz. Kıymam kavruldu, onu kenara aldım. Bu esnada biberler de kavruldu. Soğan, biberler hepsi çok iyi bir şekilde kavrulduktan sonra içerisine salçayı ekleyip salçayla da kavuruyoruz. Domates püresi de kullanabilirsiniz. Eğer domates püresiyle yaparsanız o zaman içerisine salçayı daha az koyun. Ben bu şekilde seviyorum. Domates püresiyle sevmiyorum. Salçalı seviyorum. Onun için de bu haliyle yaptım. Baharatlarını içerisine ilave ettim. Domates püresi eklerseniz de mutlaka su miktarını da biraz azaltın. Salça kavruldu, baharatlar eklendi. Diğer tarafta bekleyen kıymamı da içerisine aldım. Hepsini şöyle bir kavuracağım.
Hazırlamış olduğumuz sos sulu bir sos. Çünkü ekmeklerin üzerine dökeceğiz. Ekmeklerin bu sosla ıslanması da gerekiyor. O yüzden tüm malzemeyi biraz birlikte ocakta orta ateşte karıştırdıktan sonra içerisine de 2 su bardağı su koydum. 2 su bardağı su koydum ama en sonunda ısıtma safhasında suyunu kontrol edeceğim. O esnada zaten biraz da tereyağı ilave edeceğiz. Kenara aldık, iç malzemeyi hazırladık, kenara aldık. Şimdi artık ekmekleri hazırlıyoruz. Hamurumuz çok güzel mayalanmış ama mayanın kokusu çıkması için her zaman olduğu gibi hamuru şöyle bir yoğuracağız. Daha sonra da bezelere ayıracağız. Önce ikiye bölelim. Sonrasında da küçük küçük bezelere ayıralım. İkiye ayırdığımız hamurdan birincisiyle başlıyoruz. Hamuru bezelere ayıracağız. Küçük küçük bezeler yapacağız ve mutlaka her yaptığımız bezeyi örtünün altına alacağız. Ben size göstermek için kaldırdım örtüyü. Yoksa hamurun üstü kuruyor. O yüzden mutlaka bir bez altında tutun. Açma işlemine de her zaman ilk hazırlamış olduğumuz bezeden başlıyoruz. Hafif un serperek hamuru açabiliriz. Önce elimizle biraz büyütelim. Daha sonra merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde hamuru açalım. Hamuru yuvarlak bir şekilde açtık. İyice üzerindeki unu silkeleyerek, bu önemli. Eğer üzerindeki unu çok iyi bir şekilde silkelemezseniz tavanızın içerisinde un yanacaktır. O unlar tava içerisinde yanacaktır. O yüzden çok iyi bir şekilde hamuru silkeleyip tavanın içerisine alacağız. Açmış olduğumuz hamuru tavaya almadan önce tavayı iyice ısıtmıştık. Ama zaman zaman tavanın ısısını düşürmek gerekiyor. Bir müddet sonra çünkü aşırı ısınmış oluyor tava. Bu da hemen yanmasına sebep olur hamurun. O yüzden zaman zaman ateşi düşürün, zaman zaman da yükselterek her iki tarafını da pişireceğiz. Burada videoyu hızlandırmadım. Gördüğünüz gibi önce yuvarlak yuvarlak kabarcıklar oluşuyor. Daha sonra bu kabarcık hamurun tamamını kaplıyor. Yani kocaman bir balon gibi bir görüntüye sahip oluyor. Hamuru pişirirken de ben büyük bir keyif alıyorum. Bu kabarma safhası benim çok hoşuma gidiyor. İzlemesi tam bir terapi.
Evet, tüm hamur zaten yüzeyden de anlayacaksınız, pişerken tamamen kuruyacak. Hiçbir ıslaklık kalmıyor. Hamurda hiçbir ıslak bir görüntü kalmıyor. Piştiğini görünce çeviriyorum. Diğer yüzde aynı şekilde biraz pişireceğiz. Ve açtığımız tüm ekmekleri bu şekilde pişirerek bir sofra bezi veya bir mutfak havlusunun arasına alarak tencerenin içerisine de koyabilirsiniz. Kapaklı bir tencere içerisine de koyabilirsiniz. Sıcak tutmaya çalışıyoruz. Hepsi pişti hamurların. Şimdi artık iç harcını ısıtabiliriz. İç harcı sıcak olacak. İçerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı koydum. Adı üzerinde yağlama. Biraz yağı fazla oluyor ama zaten lezzeti veren de o. Bu noktada daha önce de belirttiğim gibi suyunu kontrol edin. Biraz sulu olması gerektiğini söylemiştim. Ben yarım bardak kadar daha su ilave ettim. İyice kaynadı, yağ eridi, iyice kaynadı. Servis edeceğim tabağın en altına önce ekmek, sonra iç harç, tekrar ekmek ve iç harç olarak tam 5 kat yapıyorum. Zaten 15 tane bezemiz vardı. Yani bu şekilde 3 tane Kayseri yağlaması hazırlamış oluyoruz. Servisten önce de mutlaka yanında sarımsaklı yoğurt servis edin ve 4'e bölerek tüm ekmekleri böyle kat kat hazırladıktan sonra 4'e bölerek servis ederseniz yemesi çok daha kolay, çok daha rahat oluyor. Umuyorum beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olup her yayınladığım videodan haberdar olmak için yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.